Sevgili dostlar merhaba, herkese hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Ee, bugün biraz netameli bir konuyu konuşacağız. Zaman zaman söylüyorum. Bugünkü de öyle. Neden netameli? Aslında çok doğal, işin buraya gideceği belliydi uzunca bir süredir. Bu işten anlayan herkesin söylediği bir şeyden bahsedeceğiz. Değişik bir şey değil. Ama bu işten anlayan insanların konuşmasına çok müsaade edilmediği için de bir yandan... Netameli bir konu elbette. Günaydın herkese. Ankara çok soğuk bu arada. Aman diyeyim gözünüzü seveyim. Yani Türkiye'nin başka yerleri de soğuktur ama burayı bildiğimiz için sabah saat 7.30'da eksi 21 dereceydi. Şu anda da hani biraz ısınmıştır muhtemelen eksi 15'e falan e gelmiştir. Aman diyeyim gözünüzü seveyim. Dışarı çıkacaksınızdır, özel araç kullanıyorsunuzdur. Ne olur yolda otobüs dolmuş falan bekleyen varsa alın. Hakikaten çok soğuk, dayanılır gibi bir soğuk değil. Yani Allah sokaktakilere yardım etsin. Bugün konuşacağımız hikaye, evet evet x21 derece hakikaten. Sosyal medyada da paylaştım fotoğrafı zaten. Rojbaş, good morning, good morning herkese. Ee, şu İsviçre görüşmelerini konuşacağız. Neden biliyor musunuz? Çünkü hani ister istemez sokak hayvanları aynı şekilde aman diyeyim hani bir şekilde ne olur idare edin bu soğukta herkes birbirine muhtaç. Can, sokaktaki canları unutmayın lütfen. Ee, Cenevre görüşmeleri başlayacağı zaman üzerinde konuşmalar, daha ilk konuşmalar yapılırken şöyle bir e, tırnak içinde efelenmeyle başladık biz mevzuya biliyorsunuz. Çok da duyuruldu, çok da söylendi. Şu aşağıdaki insan figürünü tıklarsınız değil mi? Bu arada herkese haberdar edelim, dostlar da gelsin diğerleri de. Biz görüşmeler sırasında, e, rica ediyorum teşekkür edecek bir şey yapmadım ama... E, Görüşmeler sırasında karşımızda muhatap olarak görmek istediklerimizi tek tek saydık. Suriye'deki Türkmenler, özellikle Bayır Bucak Türkmenlerinin yaşadıkları, maruz kaldıkları şiddetten hareketle onların Cenevre görüşmelerinin bir parçası olması gerektiğini söyledik. Ve ikinci ve en önemli çıkış olarak da şunu söyledik. Türkiye'de devam eden operasyonlar da biraz gerekçe gösterilerek Kürtlerin masanın bir parçası olmaması için Türkiye elinden gelen her şeyi yapacağını söyledi. Hatta Burada hatırlıyorsunuz okuduğumuz yandaş basın yandaş medyanın gazetelerinde çok net bir şekilde şu haberler dillendirilmeye başlandı ee, Avrupa bizim haklılığımızı anladı evet Kürtler bu masada olmayacak Kürtlerden bu arada kasıt şu e, hani bölgenin yapısı itibariyle böyle bir şey mümkün değil zaten hani orada işte Kürtler var e, sünni Türkler var Türkmenler var Aleviler var bütün bir grubun içinde şunlar olmasın deme hakkımız olmadığını kendi içimizde konuşurken çok rahat sallıyoruz yani hep söylüyorum. Çünkü öyle bir medya var ki sanki doğruymuş gibi şişirip anlatmaya başlıyor bunu. Bunlar söylenmeye başladı. Şimdi dün akşam gelinen son noktayı söylüyorum size. Cenevre görüşmeleri ertelendi biliyorsunuz 29 Ocak. Gerekçe olarak ilk kademede şu pompalanmaya başlandı. Türkiye PYD'nin o masada olmaması konusunda çok ısrarlı Amerika ve Rusya'da, e, tabii tabi bir dakika geleceğiz oraya, Amerika ve Rusya'da dedi ki e, Türkiye'nin haklı gerekçelerini anlamak zorundayız, e, o yüzden şimdilik erteleyelim, müzakere öncesi müzakereler biraz daha devam etsin. İç kamuoyuna pompalanan haber bu. Oysa dün akşam CNN International'da Christine Amanpour'a konuşurken e, Başbakan Ahmet Davutoğlu, net bir şekilde gördük ki bir e, köprüden önce son çıkış arıyor bizim hükümet. Neden? Şöyle bir ifade duydunuz mu siz hayatınızda? Kürtler olsun ama PYD olmasın. Ya böyle bir şey mümkün mü? Teknik olarak mümkün mü? Ee, Beyazıt Öztürk'ü geçen hafta içinde çok sık konuştuk. Çok fazlaca andık. Anmak zorunda kaldık. Ee, yediği bir herze nedeniyle. <laughs> Onun programında bir tip vardı. Hatırlıyor musunuz? İsmini söylemek istemiyorum. Çünkü öyle söylersem bu hakaret makaret alakası yok. Teşbihte hata olmaz. Mesela şöyle şeyler söylerdi. Bu yarışı kazanmanı istiyorum ama birinci olmanı istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey. Kürtler olsun ama PYD olmasın. Ne yapacağız sizin için? Hani ah eh, ben de tam onu söyleyecektim. E, Torlakmem e, Rumuzlu, Nikli izleyicimiz gibi. Ne yapacağız? Hani ehlileştirilmiş, e, kendini hani makul Kürt olarak tanınanlar vardı ya. Onlardan mı bulup götüreceğiz oraya? Diyelim ki burada iç kamuoyuna yedirdiniz, yutturdunuz. Mehmet Metinleri Cenevre'de sallayan çıkar mı sizce? Onu oraya götürdünüz, anlattırdınız. Orhan Miroğlu'nu götürdünüz, anlattırdınız. Sizce onu anlayan çıkacak mıdır? Biz neyin telaşındayız, neyin hesabındayız? Bugüne kadar yayının başlığına e konu olan o cümlede olduğu gibi defalarca kırmızı çizgi kırmızı çizgi diye tutturduk yırtındık hepsinin üstünden binlerce kez geçildi otoban oldu bütün kırmızı çizgiler sadece onunla da kalmadı siline siline iyice pembeleşti hatırlayın şöyle sadece geçtiğimiz yılı hatırlayın ya 2015 yılını hatırlayın sadece Musin Kızılkaya'ya götürün bakalım ciddiye alacaklar mı Cenevre'de bir anlatsın A Haber'deki gibi karşısına hiçbir şeyden anlamayan, ayakkabısını bağlamakta naciz birini mi çıkartacaklar? Soru sormadan bitirebilecek mi mesela öyle bir toplantıyı, Cenevre toplantısını? Götürsenize. Makul Kürt ne demekse, sizin için Kürt mü transfer edeceğiz? O olmaz. E, PYD'li olmasın. E, i̇yi de şimdi Amerika Birleşik Devletleri, geçen hafta hatırlıyorsunuz değil mi? Burada konuşmuştuk yine. Doğu ve Güneydoğu'da devam eden operasyonlarda bir tane insansız hava aracı bulundu. 250 bin dolar değerinde olduğunu söylemişti. Haberin altında da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin açıklamasının içinde de bir şekilde yer almıştı. Şöyle bir şey söyleniyordu. Geçmişte PYD'ye yapılan yardımların bir kısmının işte PKK'ya geçtiği falan filan söyleniyor. Onlardan biri olabileceği. İyi de ne yapacağız yani bir elek mi var? Böyle bir şey mi? Bölge bizim de katkımızla, bizim ülkemizin de katkısıyla bir yangın yerine dön. Herkes birbirini çiğniyor, birbirini öldürüyor. Kimin ne yaptığı belli değil. Ama siz, e, Kürtler olsun yalnız PYD'li istemiyorum. Nasıl yapacağız onu? X-ray'den mi geçireceğiz insanları? Ya da Mehmet Metinler, Orhan Miroğlu, e, Muhsin Kızılkaya kapıda duracak, onlar ayıracak mı? Bu e, makul Kürt, bu PYD'li, bu PKK sempatizanı olabilir. Bunun geçmişte e, kava örgütüyle ilişkisi olmuş olabilir. Böyle bir şey mi olacak ya? Yani? Bu haberleri sadece iç kamuoyu yutuyor. Sadece. Onun da bir kısmı artık yutmuyor. Çünkü bunun saklanabilecek yanı kalmadı. Geçmişten bugüne sadece geçen yılı hatırlayalım. Kırmızı çizgiler için diyorum. Sadece geçen sene türbe taşınması hikayesini hatırlayın. Süleyman Şah türbesini. Sadece türbe taşınma hikayesini hatırlayın. Kalanı çok önemli değil. Yoksa çünkü e, eskiden şu son 5 sene, altı sene. Yani e, Arap Baharı hikayesinin başladığı günlerden beri bugüne kadar süzüp getirseniz zaten paspas olduk artık. Ama sadece son seneyi hatırlayın. Kimse bizim sabrımızı test etmeye kalkmasın. Başlayıp koşar adım Türkiye'ye türbe taşımakla sonuçlanan bir süreçten bahsediyoruz. Çok basit değil mi? İyi de bütün bunlar hani ben mesela oy vermedim diye iktidar böyle oldu. Ben sevinecek miyim? O e, bütün yaşananların ee, konu olduğu haberlerin başında Türkiye Cumhuriyeti Devleti yazıyor. Benim pasaportumda yazdığı gibi. Ben yani bu ülkenin bir vatandaşıyım. Bu sevinilecek bir durum değil. Ama ne var biliyor musunuz? Hala buna rağmen hiç kimseyi dinlememe tavrı inanılır gibi bir tavır değil. Hala buna rağmen göreceksiniz. Türkiye'de konuşurken e, yine makul Kürt ne demekse onları toplayıp bir araya getirip e, Kürtlerin aklı mücadelesi falan diyecekler. Ama şunu saklamak için yapacaklar bunu. Türkmenler o görüşmelere, Cenevre görüşmelerine davet edilmedi. Artık bunu net olarak biliyoruz. Oysa bizim hemen yayının başında söylediğim birinci koşulumuz neydi? Türkmenlerin orada eşit temsili. Tıpkı Irak'ın dağılması sırasında yeni anayasa yazılırken yapıldığı gibi yanlış bir strateji izliyor Türkiye. O dönemde de sadece Kerkükleri, Kerküklüleri, Türkmenleri korumak gibi bir refleksle olayın içine dahil olmuş. Aslında bölgede en yakın komşu olacak Kürtlerin anayasada eşit haklar alabilmesi için mücadele etme e, konusuna girmemişti. Çok büyük bir hataydı bu. Çünkü orada hakkı için mücadele edecek Kürtler en yakın komşu ticaret partneri adına ne derseniz deyin. Bundan sonra gelişen dönemde en rahat yükselen değer olacaktı. Bunu stratejik derinliğimiz sayesinde görmedik. Stratejik derinliğimiz çok aşağıda. Oradan baktığımız zaman bir şey görünmüyor. Çok derin bizim stratejimiz. Ama çok dibe indiğimiz için kafayı kaldırınca bir şey göremiyoruz. Tıpkı bugün olduğu gibi. Bugün de göremiyoruz. Israrla ve inatla Salih Müslim o toplantının davetlilerinden bir artık dün akşam itibariyle biliyoruz bunu. Yani PYD'nin başkanı. <laughs> Ama bu haberlere kanıp da şunu unutmayın. Ee, Müslim geçtiğimiz dönemde son iki yıl içinde kaç kez geldi Türkiye'ye? Defalarca yani bu işler bozulana kadar, yani Balıkesir mitinginde geçen sene Şubat ayında Başbakan, e, özür dilerim Cumhurbaşkanı Erdoğan ne Kürt sorunu ya diyene kadar kaç kere yapıldı? Bilmiyorum, Melisa Hanım on kez demiştir ama demiş ama çok. Şimdi geldiğimiz noktada artık sorumuz şu. Bizim kırmızı çizgimiz kalmadı. Eyvallah hepimiz biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Kırmızı mırmızı yok. Ama... Hiç olmazsa şöyle silik pembe, kirli beyaz falan da mı çizgimiz olmayacak bizim için? Biz hep böyle paspas mı olacağız? Otobana mı döneceğiz hep? E türbeyi evet PYD yardım etti zaten fotoğrafları da gördük. Ama üzerinden dönen tartışmayı da hatırlıyorsunuz değil mi? Yok öyle bir şey, olmadı öyle bir şey. Ya kardeşim Kobani olayları sırasında orada, oradaki e, iç savaşta kullanılmak üzere PYD'nin askerlerini, YPG'yi oradan operasyonsuz şekilde bir koridor açarak geçişine izin verdi mi, vermedi mi Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti? Bu soruya hayır yanıtı verebilecek kimse var mı? Biz ertesi sabah iktidar gazeteleri dahil olmak üzere çarşaf çarşaf fotoğraflarını görmedik mi? Gördük. Kimden neyi saklıyoruz ya? Herkese yandaş muamelesi yapılıyor. Neden biliyor musunuz? Yandaş olduğunuz zaman çok kolay dönüyorsunuz. Çok kolay dönüyorsunuz. Hani Uğur Mumcu diyor ya, dün hatırlattım, haklıdan yana değil güçlüden yana tavır alanlar. İşte onlar korkak ve kaypak oluyorlar. Güç merkezi değiştiğinde de dönüp fırıldak oluyorlar. Bugün, ee, daha dün Kürtler kardeşimiz, canımız ciğerimiz derken, bugün Başbakan Kürtler evet ama canım PYD ile alamayacağız dediği anda PYD'nin kötülüklerini saydırmaya başlıyorlar. Ama artık iç kamuoyu da yutmuyor bunu. Çünkü tutulacak bir yanı kalmadı sadece iki kriter söylüyorum size. Türkmenler Cenevre masasında yok 29 Ocak'taki görüşmelerde. Neden? Çok net söyleyelim. Ee, Rus uçağı düşürüldükten sonra bununla ilgili ödeşme konusunda Rusya çok ısrarlı. O masada olmayacaklar. O masada olmayacaklar. Bunu söylüyor ısrarlı. Biz de diyoruz ki PYD olmayacak. Çok net bir şekilde göreceğiz. Allah ömür verirse bugün ayın 26'sı. 29'unda yani Cuma günü hep birlikte göreceğiz. Kim o masada oturacak, kim oturmayacak. Kürtlere evet ama PYD'ye hayır falan. Bakacağız Cuma günü kimin dediği olmuş, kim dış politikada daha öngörülü davranmış hepsini göreceğiz. Bugün bizim dış politikamızı konuştuk ama Kürtleri sevmiyorsunuz. Neden sevmiyorsunuz? Sevmemenizin mi gerekçesi var mı? Mesela böyle karşı olduğunuz başka etnik gruplar var mı? Türkleri sevmiyorum. Ben e, Nusayrilerden hoşlanmam. Şimdi ben size o zaman, Şah İsmail'in nesli, ben size hemen sağ taraftan alayım. E, hiç uğraşmayın. Böyle birine karşı nefret suçu, nefret beslenici kimsenin burada olmasından ben hoşlanmıyorum. Bazıları sevmiyor bunu. İşte neden adamın eleştirmesine tam Bu eleştiri falan değil arkadaşlar. Nefret eden ne olur buraya gelmesin. Nefret eden... ya yani O zaman böyle bir ironi de yapmasın. İnsan e, biz böyle bir durumda yaşıyorsak eğer ortada böyle ironiler yapmayın. Çünkü toplumun bunu kaldıracak hali yok, gerçekten yok. Böyle bir ironiyi yapmayın. Ne olur burası yeri değil, zamanı değil. Bakın sokakta insanlar birbirlerinin ölüsünün ardından konuşuyorlar artık. Birbirlerinin ölüsünün ardından konuşuyor oh oldu diye bakıyor adam. Ölmüş 3 aylık bebeğe. Bu ironinin yeri değil. Kusura bakmayın. Ben böyle düşünüyorum. Bugün bizim dış politikamızı konuşmaya çalıştık. Ama sadece bizim dış politikamızı değil aslında bundan sonraki gidişatımızı da biraz konuşmaya çalıştık. Çünkü bizim hep bahsettiğimiz şu kırmızı çizgiler, turuncu yollar, işte pembe otobanlar falan bunların hepsi hikaye. Bakın yaşadığımıza sadece ee, Eminim karşılaşmışsınızdır, eminim karşılaşmışsınızdır ama ben istiyorum ki Elisa Hanım, bunlar burada ironiyle bile konuşulmasın. Ya yapmayın, şu anda bunun yeri ve zamanı değil. Biz sıradan esprileri bile anlayamayacak durumdayız. Dün hatırlıyor musunuz yayının başlığını, dün yayında ne konuştuğumuzu? İnşallah Biden, Erdoğan'a bizim demokrasi talebimizden bahsetmiştir, De, dün yayının başlığı. Akşama kadar öyle mesajlar geldi ki anlatamam size. Aa, çok mu mutlu oldun Biden aracılığıyla mesaj verince diye. Bu işin bir boyutu. Bunlar zaten espriden hiç anlamayan adamlar. Onları tamam koyalım. Ama bugün bizler hani oturup bir şeyler konuşabilen insanlar arasında bile artık net espriler yapılamıyor. Ne olur bu tarz ötçü ifadeleri içeren bunları yapmayalım ya. Yeri değil, zamanı değil, gereği yok. Bakın ne diyorum 3 aylık bebeğin ardından oh olsun diyen ölüsünün ardına o oh olsun diyen insanlar var. Ne olur yapmayın. Böyle ironi yapmayın. Burada yapmayın. Kendi içinizde ne yapıyorsanız yapın. Ama hep söylüyorum hani biz bizimki karşılıklı bir etkileşim. Siz beni evinize, iş yerinize kabul ediyorsunuz. Ben de sizi çalışma odama kabul ediyorum. Burası bizim küçük dünyamız. Burayı almayalım bu nefreti. Lütfen. Çok rica ediyorum. Bugün kırmızı çizgilerimizden olmayışından ee, hatta Olmamanın ötesinde artık dalga geçme unsuru haline gelmesinden söz ettik. Onları konuşmaya başladık. Daha konuşacağız çünkü ayın 29'una dediğim gibi önümüzde 3 gün var. Cuma günü kim Cenevre görüşmelerine çağrılmış, kim çağrılmamış, sadece o da değil, Çağrı ee, çağrıyla birlikte o masada kimler yer aldı, kimler yer almadı, net şekilde göreceğiz. Hiç yani bugünden zeybeklik yapmaya gerek yok. Cuma günü Allah sağlık verirse, ölmez sağ kalırsak o gün göreceğiz hep beraber. Ve o gün konuşacağız. bunu da hatırlatacağız. Bugünün gazetesini de hatırlatacağız. 26 Ocak gazetesini de hatırlatacağız. Birazdan konuşacağız. Mail attım birazdan. Baktım. Tamam tabii ki. Yani ya Bu arada çok biriken mailler var. Bu hafta birazcık kusura bakmayın yoğun geçiyor. O yüzden ilgilenemedim. Kitap tavsiyesi isteyenler var. Yayına ilişkin söyledikleri olanlar var. Yanıt yazamadım yazacağım. ne olur kusura bakmayın yayın izliyorsanız. Biraz yoğun bu hafta. Nasıl anlamadım? Mesajınız görünüyor ve kayboluyor ondan sonra. Ben şimdi hemen arada bir daha bakacağım yayında. Kusura bakmayın yetişemiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, benimle birlikte olduğunuz için, beni evlerinize iş yerlerinize kabul ettiğiniz için, lütfedip benim çalışma odama misafir olduğunuz için. Ama en önemlisi değer verip dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun. Ee, bir yarım saat kadar bu yayını, yarım saat kadar sonra bu yayını medyascope.tv adresinden de izleyebilirsiniz. Ben de beş dakika sonra burada olacağım. Bir aksilik olmazsa. Gazeteleri konuşacağız. Bakalım şimdi şu e, Dadaloğlu hikayeleri gazetede nasıl yer almış. Çünkü dün iktidar yanlısı medya özellikle e, Christian Amanpour röportajını bekledi. Çünkü orada ne söyleneceğini, ona göre nasıl bir konum alınacağını falan beklediler. Bakalım nasıl yer almış, gazetelere nasıl girmiş. Hepsini birazdan göreceğiz. Ee, eğer uygunsanız o yayına bekliyorum 5 dakika sonra. Değilseniz yarın sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsak ben burada olacağım. Siz de orada olursanız oturur konuşuruz. Ee, çünkü biz konuşmazsak şunlara inananların sesi çok daha güç çıkıyor ve onlar haklıymış gibi görünüyor. Oysa hikaye söylediklerinin %90'ı yalan. İşte konuşuyoruz burada, örnekleriyle anlatıyoruz. O yüzden bizim konuşmamız lazım. Sesimizin yüksek çıkması lazım. Bunun için de bir araya gelmemiz lazım. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Güzel bir gün diliyorum, hoşçakalın.